Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Herkese hayırlı akşamlar. Bugün ne yapıyoruz? ECOGREEN halka arzında ikinci gündeyiz. İkinci gün talep numaralarını topladık. Başvuru sayılarını paylaşıyor olacağız. Birinci günü paylaşmıştık zaten. Çok fazla toplayamamıştık ama ikinci gün gene elimizden geldiğince bayağı bir kurumdan aldık. A1 Kapital, Deniz, Garanti, özellikle yüksek kurumlardan aldık. En çok gelen kurumlardan almaya çalıştık. Instagram üzerinden bayağı bir mesaj atan olmuş. Hepinize teşekkür ediyoruz. 5'ten sonra gelenler de vardı ama en son alabildiklerimi aldım. Buraya ekledim. Atan atmayan herkese teşekkür ederiz. Bayağı da mesaj birikmiş. Hepsine teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. A1 Kapital'le başlayacağım. Bakalım talepler nasıl, artmış mı yoksa ortalama mı gidiyor? Hep beraber göreceğiz ama şaşıracaksınız. Evet. A1 Kapital şöyle yakınlaştırıyorum. 2830 kişi başvuruyu gerçekleştirmiş. Devam edelim. Deniz. Deniz'de de talep numarası 4198. Bu gördüğünüz Garanti en fazla buradan gelmiş herhalde. 63.608 kişi başvuru gerçekleştirmiş Garanti'den. Devam edelim. Gedik 2656. Halk Bankası. Halk Bankası'ndaki talep numarası da 10.355. 500.000'den başlıyor. Info 5176. İş Bankası. İş Bankası'ndaki talep numarası da kaçtan başlıyor? 128.000'den başlıyor. 35.945. Osmanlı 3406 kişi başvuru gerçekleştirmiş. Bu gördüğünüz Oyak Yatırım 6510 kişi. Burası Ünlü Menkul Değerler 454 kişi. Vakıf 44.383. Yapı Kredi. Yapı Kredi'deki talep numarası yanılmıyorsam 16 milyon 90 binden başlıyor. Bu da arkadaşlar 16 milyon 90 binden başlıyor. Şöyle yapalım. Hesaplamıştım ama 16 milyon 90 binden başlıyor. Eksi 16 106 06. Bu da 16.006 kişi başvuru gerçekleştirmiş Yapı Kredi'den. Ziraat Bankası. Ziraat Bankası da bu da 38.425 arkadaşlar. Bunun da başlangıç numarasını unuttum ama değiştirmişler. Değişik bir şey yapmışlar. Bu kadar. Toplamda bu kadar. Hadi gelin şimdi toplamına bir bakalım. Şöyle yavaş yavaş. Kaç olmuştur sizce?
Evet. Arkadaşlar 233.952 almadığımız saat 5'ten sonra girilenleri de hesaba katarsak burası 250.000 tahminim vardır. 250.000'e yaklaşmıştır diye düşünüyorum. Toplamdaki talep numaraları bu kadar. Yani 250.000 Dof Robotik'te hiç olmamıştı. 143.000 olmuştu ama Ecogreen'de 250.000'e yaklaştık. Yarın son gün. 4'e bırakmayın. Talep numaralarınızı gene atmak isteyen Instagram üzerinden atsın. Yani bayağı bir ilgi var. Bilginiz olsun. Bunun içerisinde yüksek başvurulu olsun, düşük olsun hepsi yer alıyor sonuçta. 250 bin dile kolay. Bayağı bir yüksek geleceğini düşünüyorum. İş Bankası 17.000 iki katı gelmiş. Yapı Kredi yaklaşık 5 katı. Gedik 2 katı. Osmanlı aynı şekilde. Yani 15.000'den 63.000'e yükselmiş garanti. Ya yarın çok böyle yükseleceğini zannetmiyorum. Bilginiz olsun. Bakın Eco Green şeyde Dof Robotik'te 143.000'den 259.000'e gelmiş. Burası da muhtemelen ya 250.000, 350, 400. Ben 420.000 diyorum da başvuru sayısına. Gene başvuru sayısına 420.000 diyorum ama işte o civarlara gelecektir diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak, hep beraber izleyeceğiz. Bir merakınızı daha gidermiş olduk. İkinci günde uğraştım, elimden geldiğince başvuru sayılarını almaya çalıştım. Bize destek veren, yardımcı olan herkese teşekkür ederiz. İnşallah halka arz güzel gider. İnşallah kar ederiz. Ben başvurularımı yaptım. Yarına bırakmayın. Yarın erken saatlerinde başvurularınızı yapın. Yapmak isteyenler için konuşuyorum. İnşallah ilk gün tekrardan canlı yayında görüşeceğiz. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olmadan çıkmayın. Hoşça kalın dostlar.